Sigara içmek sivilce yapar mı? Sivilce tedavileri ise başlamadan önce yapılacak en önemli şey sivilce türünün araştırılmasıdır. Bir dermatoloji uzmanına danışılarak sivilce türü öğrenilebilir. Sivilce, tıbbi isim terimleriyle akne olarak da bilinir. Neredeyse tüm insanların ergenlik dönemlerinde geçirdikleri bir deri hastalığıdır. Fakat bu etkiler özellikle alkol ve sigara kullanımında daha da arttığı görülmektedir. Ayrıca tükettiğimiz yiyeceklerde sivilce artışlarında büyük önem taşımaktadır. Yiyeceklerin içindeki yağ miktarları sivilcelerinde yağlanmadan dolayı ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Sigara ile ilgili bilinmesi gereken en önemli şey hücrelere zarar verdiği gerçeğidir. En önemli etki olarak ciltte yer alan yağ bezelerini doldurarak fazla yağ üretimi sonucunda gözeneklerin kapanması ve bir bakterinin kendine ortam bulması nedeniyle ortaya çıkıyor. Sigara ilk aşamada yağlanmayı kısa süreli olarak baskılayabilir. Bunun sonucunda ise güneşle temasını cildin soyulmasına ve ölü hücrelerin yağlı gözenekleri kapatmasına ve sivilcenin tetiklenmesine yol açmaktadır. Sivilcelerin artış sebepleri. Sivilcelerin artış sebepleri olarak besinlerle sivilcelerin bir ilişkisinin olup olmadığı düşünülüyordu. Fakat günümüzde modern tıpta yapılan araştırmalar bazı besinleri tüketmekten kaçınmanın sivilce oluşumunuzun azaltabileceğini söylemektedir. Yeni sivilcelerin oluşumları stres sebebi sigara sebeplerinden dolayı olabilir. Stresli olunan dönemlerde yüzde ve vücutta yer alan sivilceleri tetikleyerek artmasını sağlayabilir. Fakat sigara tüketen insanların bolca su içerek bu etkileri hafiflettiği de bilinen bir gerçektir. Sigara yağlanmayı artırır, gözeneklerin dolmasını sağlar ve bu sebeple siyah nokta ve sivilcelerin daha fazla artmasını sağlar. Fakat bu durumun etkileri farklı yöntemler ile en aza indirgenebilir. Örneğin kozmetik ürünlerin kullanımları sigara ile birlikte olduğunda yağlanmayı daha fazla arttırabilir. Fakat kozmetik ürünler kullanılırken içlerinde bulunan yağ oranları ve alkol oranlarına göre en düşük olanların tercih edildiğinde bu ürünlerin zararları aza indirilebilir. Yine bu kozmetik ürünlerinden içlerinde aloe, retinol ve peptide olan ürünlerin tercih edilmeleri kullananların etkilerden daha az zarar almasını sağlar. Ayrıca sigaranın sivilceye etki etmesini önlemek amaçlı bolca yüzün yıkanması olabilir. Ne yazık ki gereğinden fazla yüz yıkamak bunun için çözüm değildir. Fazla olarak yüzün yıkanması ise yüzde tahrişe sebep olabilir. Cildinizin sağlığı için sivilce sıkma gibi davranışlarda da bulunulmaması gereklidir. Sivilce sıkmak bölgedeki iltihabın yayılmasına neden olacağı gibi eldeki bakterilerin de cilde yayılıp yeni enfeksiyonlara da sebep olabilmesi için bir davettir. Siyah nokta sıkmak bu sebeplerden dolayı gözden geçirilmelidir.
Bilimsel araştırmalar ergenlik sonrası oluşan sivilceler ile sigara içilmesi arasındaki bir bağ olduğunu ortaya koymaktadır. Öyle ki sigara kullanımının arttığı durumlarda sivilceler çok fazla artmakta olup bunun sonucunda yüzdeki gözenek miktarı da çok fazla artmaktadır. Bu durumun önlenmesi için ilk olarak bol su içilerek bu etkinin hafifletilmesi gerekmektedir. Ayrıca içerisinde alkol bulunan ürünlerden uzak durulması ise fayda sağlamaktadır. Sigaranın sadece sivilcelere değil, insan yaşamına karşı birçok zararı bulunmaktadır. Sigaranın sadece cildimize değil, organlarımıza da zararı oldukça büyüktür. Sigara içmeyerek sağlığınıza iyi davranabilirsiniz. Sigara, insan hayatı için bir risktir. Bu riski hayatınızdan uzak tutun.